Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Biliyorsunuz 10.000 TL altı tablet listelerimizi yeni yapmıştık. Şimdi de sıra 10.000-20.000 TL arası tabletler. 10.000 TL altı böyle özellikle genel kullanım medya tüketimi için uygun olsa da 10.000-20.000 arası çok farklı avantajlar da sağlıyor. 20.000 üzeri zaten neredeyse artık laptop yerine kullanılabilecek tabletler formuna geliyor. Gelin isterseniz lafı fazla uzatmadan 10.000-20.000 TL arasındaki tabletlerden ve o tableti neden tercih edeceğimize detaylarına bakalım. Bu arada yine tabii ki düşük fiyattan yüksek fiyata doğru gideceğim. Ama kendim listeyi hazırlarken fark ettim. Şu anda özellikle pazar yerlerinin, yani Hepsiburada'nın, Amazon Prime'ın vesaire bir kampanya dönemi olduğu için, indirim dönemi olduğu için benim söylediğim fiyatlardan bile uygun fiyata bulma ihtimaliniz var bu ürünleri. Haberiniz olsun ya da işte değişip tabii ki fiyatlar yükselebilir. O yüzden hoşunuza giden bir tablet olursa lütfen hemen gidip satın almak istediğiniz yerdeki fiyatları kontrol ediniz diyerek ben baktığımda 11.500 TL civarında olan Redmi Pad Pro'dan başlamak istiyorum. Redmi Pad 2'yi biz bir önceki listede bahsetmiştik. Hatta kanalda incelemesi yayınlanmıştır. Orada da kontrol edebilirsiniz detaylarını görebilmek için. Redmi Pad Pro ise biraz daha tabii ki burada gelişmiş, işlemcisi çok daha iyi seviyeye gelmiş bir model. 12.1 inçlik 2.5K çözünürlüğünde IPS bir ekran var. Aslında burada tam manasıyla 2.5K'ya denk gelmiyor bunlar ama sonuçta bu 4K'ya 3840'a 2160 diyoruz ya, 2160p dediğimiz. Buradaki 3840 olan kısım işte 2500'lerde gezince 2.5K diyor özellikle buradaki markalar. O yüzden 2.5K, 2.8K dediğim hikayeyi bu şekilde kabul edebilirsiniz. IPS bir ekranımız var. 120 Hz tazeleme hızı sunuyor. 12 bit renk doygunluğu var. Yani milyarlarca renk gösterebiliyor bizlere. Bu da tabii ki renk doygunluğu açısından önemli. 600 niteye kadar çıkabilen bir parlaklık değeri ve en önemlisi Dolby Vision sertifikası var. Zaten ben Dolby Vision ve Dolby Atmos'u anlatmıştım. Redmi Pad Pro burada geniş ekranlı ama medya tüketiminde de özellikle işte Netflix'te, Disney'de, HBO Max'te, bir diğer yandan diğer platformlarda da HDR içerikleri izlemek istiyorsanız bunun karşılığını verebilecek bir tablet olduğunu bizlere gösteriyor. İşlemcimiz Snapdragon 8S Gen 2, yani oyun da oynatabilen oldukça başarılı bir tablet modeli olarak karşımıza çıkıyor. Yine daha geniş ekranda çünkü burada 12.1 inç biraz büyük de gelebilir oyun oynarken. Ama tabii ki bazı oyunlarda da geniş ekranın avantajları oluyor. Burada onu kullanabilirsiniz. 8 GB RAM, 256 GB depolama alanlı versiyonu seçtim. SD kart desteği de var. 8 olması önemli. Zaten listeye bakıyorum. Bir tane 6, 2 tane 12, diğerleri 8 GB RAM'li.
Bu seviyede bir tablet alacaksanız özellikle 6-8 GB olmasına dikkat edin RAM'lerin. Çünkü evet, daha uygun fiyatlı da 4 GB RAM'li listeler yapmıştık. Ama buradaki önemli olan şey bence artık 8 GB olup işte multitasking dediğimiz çoklu uygulama kullanımı, uygulamalar arası geçiş ve tabii ki tableti daha rahat kullanabilme açısından bir avantajı bizlere sağlıyor. Bağlantıda Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.2 var. Yani Bluetooth 5.3 ya da 4 olsaydı evet daha güzel olurdu ama 5.2'de zaten sizin işte kulaklık bağlarken, fare bağlarken vesaire hiçbir sıkıntı yaratmayacak bir şey. Çünkü zaten çok yakınında olacak. Bunun yanı sıra Wi-Fi 6 olması da tabii ki daha stabil bir bağlantı için önem arz ediyor. Sizde Wi-Fi 6E ya da Wi-Fi 7 bağlantı bile olsa bunu zaten destekleyeceği için bir problem yok. 10.000 mAh bataryamız var. Bu da güzel bir artısı. Uzun süreli kullanabiliyorsunuz. Hem tablet daha büyük olduğu için tabii ki daha geniş yeri var. Ama hani uzun uzadıya kullanabilmek, işte bir tatile gittiğinizde falan sürekli şarjla uğraşmamak önemli. 33 wattlık bir şarj desteği var. En azından daha hızlı olması da güzel. Çünkü burada artık 15-20'lerde biraz az kalabilirdi. 33 burada avantaj. Hoparlörde 4 hoparlörümüz var ve aynı zamanda ses noktasında Hi-Res Audio desteğimizin yanı sıra Dolby Atmos desteği de burada bulunuyor. Bu da özellikle yine biraz önce o özellikle dizi film tüketirken Netflix'ten, Prime Video'dan, HBO Max'ten, Disney'den vesaire Dolby Atmos desteğinin olması sesi size çok daha iyi gelmesini sağlıyor ki tabletin sesi gerçekten güzel olduğunu da söyleyelim sizlere. Herhangi bir aksesuar durumu yok. Yani kutu içeriğinden işte kılıftır vesaire ya da kalemdir çıkmıyor. Bunları ayrıca Xiaomi'nin sitesinden ya da varsa pazar yerlerinden temin etmeniz gerekecek. Aklınızda bulunsun. 13.500 dolaylarına çıktığımızda da Huawei'nin MatePad 11.5S PaperMatte Edition'ını aldım. Bunun normali de var, PaperMatte versiyonu da var. PaperMatte versiyonunu almanız bence burada önemli. Çünkü 11.5 inçlik 2.8K diyebileceğimiz çözünürlükte IPS 144 Hz bir ekranı var. 144 Hz olması burada tabii ki oyunda çok daha iyi olmasından ziyade size çok daha akıcı bir deneyim. İşte kalemle bir şeyler yapmak istediğinizde çok daha akıcı bir deneyim sağlıyor. Her ne kadar kalem hediye edilmiyor bu cihazda ama içerisinden bir klavyesi çıkıyor. Bu klavye aynı zamanda kılıf formunda da ayrılabilen bir klavye. Ayrılabilen olması da önemli. Tableti önünüze koyup klavye geride biraz daha mesafeli de kullanabilirsiniz. Bir diğer yandan tabii ki kılıf şeklinde olması da tabletin uzun süre korunabilmesini sağlıyor. Ama kalem aldığınızda da tabii ki desteği var. Özellikle Nearlink teknolojisiyle beraber. Şimdi PaperMatte ekran zaten aslında farklı videolarda vesaire ya da yazılı incelemelerimizde bahsetmiştim. Ama burada önemli bir avantaj sağlıyor. Çünkü bir kendi deneyimiyle kalemle kullandığınızda da bunu görebilirsiniz. Birçok farklı üreticinin tabletini alan insanlar kalem hissiyatı alabilmek için özel bir böyle kılıf alırlar. Daha doğrusu ekran koruyucu alırlar. Birazcık böyle tırtıklıdır üstü ve siz kaydırdığınızda kalemmiş, gerçekten bir kağıda yazıyormuş hissiyatı verir bu tabletler. Burada zaten kendi içerisinde bu var. Yapısı bu şekilde ayarlanmış durumda. Bir de PaperMatte ekranı zaten aslında PaperMatte değil de PaperMatte ekran demek daha doğru. Çünkü mat bir görünümü var. Bu da yansımayı o kadar iyi bir şekilde önlüyor ki siz işte dışarıda kahve dükkanına gidip bir şeyler yaparken çizim de olabilir, normal medya tüketimi de olabilir. Ya da yine bir toplu taşıma aracında ya da şehirler arası Otobüs seyahatinizde, araç seyahatinizde, uçakta, hele hele zaten aklıma nasıl, nereden geldi bilmiyorum ama uçakta siz bir şey izlediğinizde tabletinizi önünüze koyup, uçak genelde tabii ki bulutların üzerine çıkıp 35.000 36.000 feetlere geldiğinde herhangi bir bulut yoksa ve siz gündüz gidiyorsanız güneş o camdan giriyorsa zaten ne özellikle koltuğunuzun önündeki ekranda ne de tabletinizde doğru düzgün bir şey göremiyorsunuz. Pencereyi, yani o güneşliği kapatmanız gerekiyor. Bunda öyle bir ihtiyacınız da olmayacak. O da güzel bir artı. Yani hem parlama olmadan hem kağıt hissiyatını veren hem de işte e-ink gibi böyle sadece siyah beyaz moduna geçebileceğiniz, yani bir e-kitap okuyucu olarak da kullanabileceğiniz modları olan çok güzel bir teknoloji. Ben Huawei'de tablet almak isteyen birinin, yani Huawei tablet almaya karar veren birinin varsa o istediği tabletin PaperMatte versiyonu, kesinlikle onu almasını tavsiye ediyorum. İşlemcisi Kirin 9000WL olarak geçiyor ama ben kendim de denediğim süreçte hiçbir sorun yaşamadan keyifle işinizi rahat rahat yapabileceğiniz bir tablet. Bu Google hikayesinde de artık App Gallery'ye girip zaten bir YouTube yazdığınızda Google servislerini de size yüklüyor ve normal Google Play'e de giriş yapabiliyorsunuz. İşte Google'a bağlı uygulamalarınızı da kullanabiliyorsunuz. Bu konuda da artık bir sorun kalmadı. Onu da söylemiş olayım. 8256 versiyonundan bahsediyorum. Yani 8 GB RAM, 256 GB depolama alanı var. Hem kendileri GoPaint ile beraber çizimlerde hem de diğerlerinde çok keyifli bir deneyim sağlıyor. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2 ve Nearlink teknolojilerine sahip. Nearlink aslında özellikle Huawei markalı klavye ve işte M-Pencil dediğimiz kalemlerde Bluetooth ve Wi-Fi dışında ayrı bir standartla bağlantı sağlıyor. Bu da hem Bluetooth'un olası bir yavaşlama ve gecikme sorununu ortadan kaldırıyor hem de çok daha ne derler ona verimli bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Bu hem gecikme noktasında hem de batarya performansı noktasında çok daha az enerji harcayıp çok daha rahat bir kullanım sağlıyorsunuz. Herhangi bir durumda Bluetooth'u kapattığınızda falan filan da bağlantı kesilmiyor. Bu güzel bir artı. 8800 mAh'lik bir bataryası var. 11.5 inç için biraz böyle küçük gelebilir ama Huawei'nin kendi bu HarmonyOS arayüzü hem de işte bu geliştirdiği sistemlerle beraber gerçekten enerji konusunda cimri davranıyor. Cimri davrandığı için de bence yeterli. 22.5 Watt'la şarj oluyor. Bu biraz burada yavaş kalmış olabilir ama hani 8822.5 Watt yani kabul edilebilir bir eşleşme. Hoparlörde 4 hoparlörü var ve Huawei'nin Hisen 9.0 dedikleri bir teknolojiyle beraber ses deneyimi sağlıyor ve gerçekten beklemediğiniz kadar iyi çıkacağını da söyleyeyim. Zaten klavye desteğinden ve hediye olarak geldiğinden bahsetmiştim. Pazar yerlerinden alacak olursanız orada klavyeli ya da klavyesiz ya da PaperMatte Edition yazıp yazmadığına bakın. Çünkü dediğim gibi onun olmayan versiyonu da mevcut piyasada. Samsung'a geldiğimizde 14.000 dolaylarında da Tab S10 FE versiyonu var. Bu da işte Samsung'un daha erişilebilir fiyatlarda olan ama bol bol da özelliği olan bir tableti. 10.9 inçlik 2.3K diyebileceğimiz 2304'e 1440 piksellik aslında 2K çözünürlüğünde bir ekrana sahip. TFT bir ekran ama kötü durmuyor. Yani LCD bir panel zaten. Hani böyle o TFT'nin renkleri kötü gösterme vesaire durumu eskidendi. Bu da güncellendi. O yüzden hani TFT dediğimde üzülmeyin. Gidip bir şeyde bakarsanız hoşunuza gidecektir. Ha yine gitmezse tercih etmezsiniz zaten. 90 Hz'lik bir ekran var. Exynos 1580'i kullanıyor işlemci olarak ve yine Eclipse grafik birimiyle beraber oyun da oynatabilen bir tablet. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Bir diğer yandan 8 GB RAM, 128 GB depolama alanı versiyonundan bahsediyorum. Daha üstünü tercih edebilirsiniz ama SD kart desteği de var. Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.3 desteğiyle gelirken 8 mAh bataryamız var. 45 Watt'la şarj oluyor. Artık Samsung 45 Watt'ı standart hale getirecek gibi. Büyük ihtimalle şu anda ben bu videoyu çektiğimde Fold'la Flip lansmanı yapılmamıştı. Orada da bu 45'leri göreceğiz bence. Sonrasında artık bütün S serisinde de 45 Watt olacaktır. Bu önemli. Tabii ki kutu içeriğinden çıkmıyor ama hızlı şarj desteği var. Stereo hoparlörümüz var. Normalde biz 4 hoparlör, 6 hoparlör falan diye konuşuruz. Ama güçlü bir stereo hoparlörü bulunuyor. Ve tabii ki yine Samsung'un sahip olduğu Harman markasından AKG ile beraber çalışılmış. Burada hani Dolby ile falan değil, kendi geliştirdikleri ses teknolojisi var. Huawei'nin Hissen'i gibi düşünebilirsiniz ama gerçekten iyi ses çıkartıyordu ben baktığımda. Dediğim gibi kutu içeriğinden şarj aleti çıkmıyor. Ama güzel yanı S Pen çıkıyor. S Pen çıkması en azından kalemle deneyim noktasında önemli ki listeye bakıyorum. Tek içerisinden kalem çıkan model bu zaten. Bir de bunun Plus'ından da bahsedeceğim listenin sonlarında. Onda da bu S Pen çıkması önemli. En azından işte kalem deneyimine ekstra para vermeden yaşamak güzel. Bir de bu cihazın diğerlerinden farklı olarak IP68 sertifikası da var. Bu da önemli çünkü işte çocuğunuz ya da siz bir şey yaparken üzerine bir şey dökerseniz, su birikintisine devrilirse vesaire herhangi bir durumda su geçirmeme noktasında dayanıklılığı var. Su geçirmez değil IP68, dayanıklı demektir. Aklınızda olsun. 14.500 dolaylarına geldiğimizde de tabii ki birçok kişinin de tercih edeceğini düşündüğüm iPad'in 11 inçlik yeni versiyonu. Yani düz iPad, Air ya da Pro değil. 11 inçlik 2360'a 1640 piksel. Burada da 2.3K diyebiliriz mesela. <laughs> Bir Liquid Retina ekranı var. 500 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor bu arkadaşımız. Ve A16 Bionic ile beraber geliyor. Tahmin edebileceğiniz gibi A16 versiyonu olarak geçiyor. Bu tablet için fazlasıyla yeterli bir formda A16 Bionic işlemcisi. 6 GB RAM var. 128'lik versiyonundan tabii ki bahsediyorum ama daha üstünü de ihtiyacınıza göre tercih edebilirsiniz. Cihazda Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.3 var. 7400 mAh batarya var. 45 Watt'a kadar şarj desteği var. Bu güzel. En azından siz bir Mac kullanıcısıysanız Mac şarjıyla bunu gerçekten hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz ve stereo hoparlörle beraber geliyor bu arkadaşımız. Hani iPad iPad'tir mantığıyla düşünebilirsiniz. Buna artık hani karşı çıkmıyorum. Her ne kadar çok güzel Android tabletler de olsa hani en azından evinizde bir Apple ekosistemi varsa ya da hani yani basit olsun, bildiğim şekilde olsun dediğinizde evet çerçevesi falan filan birazcık kalın Air ve Pro'ya göre ama iPad'tir. Hem de çok güzel renk seçenekleri falan da biliyorsunuz çıktı. Orada tercihiniz bu noktada olabilir.
En azından bu fiyatlara bulabilmek güzel. 15.000'e geçtiğimizde de Honor Pad 10 var. Bunu çok yorumlarda da görmüştüm soru neden noktasında. Daha tam manasıyla deneyimlemedim ama tabii ki test için falan gelirse aktarırız. Honor Pad 10'a baktığımızda 12.1 inçlik 2.5K çözünürlüğünde IPS 120 Hz bir panele sahip. 10 bit renk doygunluğu var. Bu da güzel bir artı ve 500 nit parlaklığa kadar çıkabilen bir ekrandan bahsediyoruz. İşlemcisi Snapdragon 7 Gen 3. Bence tablet için fazlasıyla yeterli. Oyun da oynatır. Medya tüketiminde de oldukça iyidir. Genel kullanımda da hiçbir sıkıntı yaratmaz. 8 GB RAM, 256 GB depolama alanı var. Bu da güzel. Bol bol depolama alanı. En azından işte oyun ve program fazla yükleyecekseniz yeriniz de oluyor. Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.3 desteği var. Daha güncel bir bağlantı. Bu da güzeldir. 10.100 mAh'de bataryamız var. Bu da güzel. Bol bol bir batarya olması ve 35 Watt destekli bir şarj aletiyle beraber geliyor. Yani kutudan çıkıyor bu şarj aleti. Ama kendi yaptıkları testte ki kendi ürün sayfasında gördüm. Cihaz aslında 66 Watt'a kadar destekliyor. Yani kutu içeriğinden daha yavaş bir şarj cihazı çıkartıyorlar ama sizde Honor, Huawei şarjlarından 66 Watt destekleyen ya da yine böyle bu kıvama denk gelebilecek bir şarj aleti varsa tableti daha hızlı bir şekilde de şarj edebileceğinizi unutmayın. Bir önemli artısı 6 hoparlöre sahip olması. Ses deneyimi burada çok daha öne çıkmış oluyor. Yine medya tüketimi noktasında, yani ben bunda oyun da oynarım, şey de yaparım, hani biraz daha güçlü bir tablet almış olayım. Ama işte dizi film izlerken, müzik açarken de güzel olsun. Ben bir yere gittiğimde Bluetooth hoparlör götürmeyeyim, hiç gerek kalmasın dediğiniz noktada bu arkadaşı tercih edebilirsiniz. Aklınızda olsun. Yine 500 daha arttırdığımızda bu sefer de benim incelemesini yaptığım kanaldaki Xiaomi Pad 7 var. Xiaomi Pad 7 Pro'ya nazaran bence çok fazla kırpılmamış ve fiyat performans dengesinde çok da güzel bir tablet. 11.2 inçlik 3.2K dedikleri, yani aslında neredeyse 4K'ya yakın olan bir IPS panele sahip. AMOLED olsaydı bir tık daha iyi olabilirdi ama hiçbir sıkıntısını yaşamadım IPS olmasının. 144 Hz tazeleme hızı sunuyor. Bu da önemli. Çünkü oyun da oynayabilirsiniz zaten. İşlemcisi de iyi bir işlemci. Ama bunun dışında direkt deneyimlerde çok daha akıcı bir deneyim bizlere sağlayabilmesiyle önemli. Ve Dolby Vision sertifikası var. Bu zaten güzel. Başta özellikle Redmi Pad Pro için zaten söylemiştim Dolby Vision'ın avantajlarını. 7 Plus Gen 3 ile beraber geliyor. 7 Plus Gen 3 bu seviyede bence fazlasıyla yeterli. Hatta dediğim gibi kendim kullandığımda da ben kendim tabletle ne yapıyorsam çok rahat bir şekilde onunla sorunsuz bir deneyimle yapabildim. 8 GB RAM, 256 GB depolama alanı var. Ama LPDDR5X RAM ve UFS 4.0 depolama alanı var. Yani yine oyunda vesaire herhangi bir gecikme olmaması adına ya da istediğiniz performansta çoklu pencere kullanımlarında iyi bir deneyim alabilmek için böyle bir şey tercih edilmiş. Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.4 desteği var. Bu da günceli takip ediyor. 6 GHz bandını da destekliyor olmasıyla beraber Oyunlarda o gecikmeyi, lag'ı düşürüp kullanabileceğiniz anlamına geliyor. 8850 mAh bataryamız var. 45 Watt'la şarj oluyor. Yeterli. Ben ilk başta az gibi gelmişti ama ben kendim bir sıkıntı yaşamadım. 4 hoparlörümüz var. Dolby Atmos destekli ama sesi gerçekten keyifliydi. Yine dediğim gibi gidip incelemeye bakabilirsiniz bu arkadaş için. Biraz daha fiyatı yükselttiğimizde 18.500'e geldiğimizde 11.5S değil, bu sefer de MatePad 12X PaperMatte Edition var. Bunda da yine baktığınızda PaperMatte olmayan versiyona denk gelebilirsiniz. Satın alacağınızda PaperMatte Edition yazılına dikkat edin. Zaten hani bahsettim, burada 12 inçlik 2.8K'ya denk gelen IPS bir panelimiz var. 1000 nite kadar parlaklık çıkıyor. 1000 nite kadar çıkması, siz şu anda zaten yaz dönemindeyiz. Yazlıkta bile işte balkondayken, terasınız varsa terasınızda ya da deniz kenarında bile hani orada dururken bir kitap okumak için, bir dizi film izlemek için, bir şey yapmak için çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. İlla şemsiyenin altında kalmanız gerekmez. Bu güzel. PaperMatte'in artılarından bahsetmiştim. Burada Kirin T90A var. Daha güçlü bir işlemci bu arada 11.5S'e göre. Çünkü bir üst seviye, işte özellikle iPad Air, işte Xiaomi Pad 7 gibi üst seviye bir cihaz deneyimini sağlayabilen bir yapıda. 12 GB RAM'imiz var. 256 GB depolama alanı var. 12 GB RAM olmasıyla beraber çoklu uygulama kullanımlarında mükemmel bir deneyim sağlıyor. Hatta bence böyle 3 boyutlu çizim falan filan bile yapabileceğiniz kıvama getiriyor sorunsuzca. Wi-Fi 5, Bluetooth 5.2 ve Nearlink desteği var. Zaten dediğim gibi özellikle kendi hediye olarak kutusundan çıkan Huawei manyetik klavyesi ve bir diğer yandan eğer satın alırsanız M Pencil'la beraber bunu çok daha akışkan ve rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. 10.100 mAh bataryamız var. 66 Watt'la da şarj olabiliyor bu arkadaş. Üzerinde 6 hoparlörümüz var. Bu sefer Hison 9.0 değil, Huawei Sound teknolojili. Gerçekten çok çok iyi bir hoparlör deneyimi var. Yani biraz önce övdüklerim vardı. Bu onlardan kat kat daha iyi bir deneyim sağladığını söyleyeyim. Dizi, film, oyunda bile çok iyi ses kasarsanız PUBG falan oynarken aklınızda olsun. Bu geniş ekranda oynamayı tercih edersiniz. Son olarak da 19.500-19.000 dolaylarında işte değişiyor şu anda fiyatları. Biraz önce bahsettiğim Tab S10 FE'nin burada Plus'ı var. Plus'ı tabii ki daha büyük ekranla beraber geliyor. 13.1 inç. Yani bu Huawei'nin, daha doğrusu tabii Huawei'nin MatePad Pro 13.2 inçi, bir diğer yandan işte Samsung'un o S serisinde Ultra'sı falan gibi böyle çok büyük bir ekran arıyorsanız ama bütçeniz de o kadar yüksek değilse 13.1 inçle beraber S10 FE Plus, S10 Plus FE diyecektim. S10 FE Plus'ı burada net bir biçimde tercih edebilirsiniz. Çünkü yani 13 inçlik laptoplar da var bildiğiniz gibi. Burada biraz daha böyle uygun fiyatlı laptop almış gibi kullanabilme imkanınız var. Tabii ki aksesuarlarını Alırsanız. Exynos 1580 bunda da bulunuyor ama gayet yeterli. 12 GB RAM'imiz var. 256 GB depolama alanı var. Burada niye 8 değil de 12 GB RAM koyulmuş derseniz de dediğim gibi büyük ekran var. Bunu aynı zamanda klavyesini falan alarak bir laptop gibi kullanabileceğiniz için amaç biraz orada ona göre ayarlanmış durumda. O yüzden burada 12 GB RAM'imiz var. Oyunda, çoklu medya kullanımında ya da işte farklı farklı şey yapmakta, ekranı bölüp geniş geniş kullanabilmek gibi avantajları sizlere rahatlıkla sağlıyor. Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.3 bağlantımız var. 10.900 mAh, 10.090 daha doğrusu miliamper bataryamız var. 45 Watt desteği de bulunuyor. AKG destekli stereo hoparlörümüz var ama alan burada daha geniş olduğu için klasik FE'ye göre buradaki ses deneyimi biraz daha önde olduğunu söyleyelim. Ve işte S Pen çıkması önemli bir artı. Çünkü burada 13 inçle beraber o çizim yapmak 3 boyutlu olabilir, normal olabilir ya da not almak için bile çok iyi bir yere gelmiş oluyor. Yine normal FE versiyonunda olduğu gibi IP68 olması da dayanıklılık, suya ve toza karşı dayanıklılık noktasında önemli bir avantaj sağladığını söyleyelim sizlere. Böylece 10.000-20.000 TL arası fiyatlarla satılan tabletleri sizlerle paylaşmış oldum. Bu fiyat bandında olan benim gözümden kaçan bir tablet varsa siz de yorumlar bölümünde aktarabilirsiniz. Ama en önemlisi buradaki saydığım tablet modellerinden kullandığınız varsa ya da bir yakınınızın kullandığı varsa lütfen düşüncelerinizi yazın. Örneğin S10 FE'yi aldım. Çok memnunum gerçekten. İşte sesi de çok iyi bilmem ne ya da aldım ya ben sevmedim takıldı ya da farklı farklı bir sebeple beraber beğenmediğiniz noktaları da yazın ki insanlar bu videoları tabii ki satın almak, fikir edinmek için izliyorlar. Sizlerin de yorumlardaki deneyimlerinizi görmüş olsunlar. Farklı farklı insanların farklı farklı kullanışlıkları olabiliyor. Bu da aklınızda bulunsun diyelim. Ama sizin favori tabletiniz hangisi ise de onu da tabii ki yorumlarda bizlere paylaşabilirsiniz demiş olalım. Sonrasında 20.000 TL üstü artık üst seviye diyebileceğimiz tabletler videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.